Seni aptal. Aradığın cevapların gerçekten seni kurtarabileceğine mi inandın? Backrooms Level sekiz. Hayatta kalma zorluğu beş. Güvensiz, korunaksız, varlık istilası. Level sekiz Backrooms'un dokuzuncu levelidir. Burası görünüşe göre her köşesinde tehlikeler bulunan sonsuz bir mağaralar kompleksidir. Level sekiz, dünyadaki mağaralara benzeyen devasa ve ufak mağara sistemlerinden oluşmaktadır. Level sekiz, tavanından ve duvarlarından akan badem suyuyla birlikte oldukça nemlidir. Sarkıt ve dikitlere burada sıkça rastlanabilir. Bu mağaralarda sesler oldukça yankılı çıkacaktır. Bu nedenden ötürü potansiyel tehlikeleri uzaktan fark etmek kolaydır. Ancak aynı şekilde potansiyel tehlikeler tarafından fark edilmek de oldukça kolaydır. Level sekizde herhangi bir doğal ışık kaynağı yoktur. Ancak bilinmeyen bir kaynaktan gelen hafif bir ışık, Level sekizin nemli duvarlarına yansıyıp belirli alanların yumuşak şekilde parlamasını sağlar. Oldukça nadir olsa da burada ara sıra kurumuş sarmaşıklara ve ufak çalımsı bitkilere rastlanabilir. Ayrıca burada kocaman badem suyu göletleri bulunabilir. Ancak sahip oldukları yoğun mineral içeriği dolayısıyla tüketimi güvenli değildir. Bazı göletler level iki, yedi ve üçte bulunan yoğun katranımsı sıvıdan oluşmaktadır. Bu gölete girmek, sıvının içinden çıkan, katranla kaplanmış insansı ellerin sizi derinlere çekmesiyle sonuçlanır. Bir başka gölet varyasyonuysa saf sudan oluşandır ve buna girmek sizi level yediye geri götürecektir. Bu levelde ayrıca demir, bakır ya da altın gibi birçok maden cevheri de bulunmaktadır. M E G bu levelde gezginler için güvenli bir seyahat rotası oluşturmuştur. Varlıklar, aa, burada neler yok ki? Smiler'lar var, Skin Stealer'lar var, Wretch'ler var, Camo Crawler'lar var, Transporter'lar var, araba olan değil, erkek ve dişi Deathmoth'lar var, saldırgan Facing'ler var, Blossoming Eye'lar var, tazılar var, Death Rat'ler var, Paralay diye çok çirkin bir şey var. Çok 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 çirkin. Bir dahaki varlık videosunda anlatayım niye olduğunu. Sonra Fold Crawler'lar var, Clump'lar var, Watcher'lar, Rebuke'lar, Wrangler'lar ve ara sıra da Stalker'lar var. Hatta buranın level sekizin eklem bacaklıları diye kendine has bir varlığı da var. Bu varlıklar büyük ve oldukça zehirli örümcekler.
Tüm bu varlıklardan uzak durmanız gerektiğini söylemeye gerek yok sanırım. Ayrıca Level ikideki havalandırma sistemi Level sekize bağlandığı için burada Crawler mantarına rastlamak da mümkün. Bir de kanca kafa varlığını buradaki bilinmeyen bir grubun yarattığı söylenmekte. Bu kanca kafanın sırf kendine has bir bölümü olacak. Ek olarak ilginç bir biçimde Level sekizin duvarlarında pencere varlıkları belirebilir. Wrangler isimli varlıkların saçtığı dehşet dolayısıyla bu levelde seyahate başlamadan önce neyle karşı karşıya olduğunuzu bilmeniz şiddetle tavsiye edilir. Herhangi bir gürleme sesi duyulursa ortam acilen terk edilmelidir. Neyse ki hepiniz Backrooms Varlıkları iki videosunu izlediniz ve Wrangler'ların ne olduğunu biliyorsunuz. Yani izlediniz, değil mi? Level sekizde bir topluluk kurmaya çalışmak kesinlikle tavsiye edilmez. Ancak tavsiye edilmemesi daha önce yapılmadığı anlamına gelmiyor. M E G Mağara Yağmacıları Üssü. Amaçları zararlı varlıkları etkisiz hale getirmek ve gezginler için güvenli seyahat rotaları oluşturmaktır. elli dört üyeleri vardır. Kavragos Kasabası. Artık var olmayan bu topluluk az çok insanımsı bir varlık türü tarafından oluşturulmuştur ve uzun zaman önce arkalarında hiçbir iz bırakmadan kaybolmuştur. Bu topluluğun yetmiş sekiz üyesi olduğu söylenmektedir. Onlar terk etmeden önce gezginlerin ulaşamadığı Level sekizin uzak bölgelerinden birine kurulmuşlardır. Bu topluluğun liderinin topluluğun geri kalanına kıyasla insanlara daha ılımlı yaklaştığı söylenmektedir. Bu topluluğun diğer topluluklara Level sekizin derinlerindeki mineraller yoluyla kaynak yardımı yaptığına dair kanıtlara rastlanmıştır. Bu minerallerle ayrıca kabataslak silahlar yapılmıştır. Topluluk üyelerinin usta avcılar olduğu ve buradaki saldırgan varlıklarla sıklıkla çatışmaya girdikleri söylenmektedir. Bu topluluğa ne olduğuna dair hiçbir şey bilinmemektedir ve bu kasaba keşfedildiğinden bu yana duvarların ardında hiçbir yaşam kırıntısına rastlanmamıştır. Level yedide bir mağara girişi bulmak, Level yüz üçteki karanlık bir koridorda yürümek, Level iki nokta birin karanlık koridorlarında yürümek, Level altmış dördün duvarlarında ya da tavanında beliren bir deliğe girmek, Level yüz otuz beşteki kuyuya atlamak, Level eksi dört nokta birdeki ufak tüneller, Level iki yüz seksen üçün renkli tünellerinden birinde sürünmek, bu tünellerin yavaşça Level sekizin dar, taş tünelleriyle yer değiştirmesiyle sizi Level sekize getirebilir.
Buranın zemininden no clip yoluyla düşmek level dokuza, nadiren rastlanan dar, gümüşümsü geçitler level yetmiş beşe, tavsiye edilmese de ara sıra rastlanan havalandırma kanalları level ikiye, saf su göletlerinden birine girmek level yediye, katran göletlerinden birine girmek, eğer olur da hayatta kalmayı başarabilirseniz level doksan bire ki bu metodu denemeyin, herhangi bir köşede no clip eylemini uygulamak ya da nadiren herhangi bir çıkışı kullanmak level doksan üçe, tavana no clip eylemini uygulamak nadiren level iki yüz beşe, levelde nadiren rastlanan eski televizyonlara no clip eylemini uygulamak level yüz dörde, bahsi geçen zeminden no clip eylemiyle düşme eylemi ara sıra da level altmış dokuza seyahatle sonuçlanabilir. Niçin buraya geldiğini hatırla. Level altının karanlık koridorlarında hapsoldun. Oradan kurtulmak için level yedinin sonsuz sorular okyanusuna dalmayı seçtin ve en nihayetinde buradasın. Sorduğun soruların cevaplarının yattığı yerde. Beklediğin cevapları böyle hayal etmemiştin sanırım.
Yani evet, sanki daha iç açıcı bir şeyler bulmayı ummuştum.
Hey, hiç üzülmene gerek yok. Bak, burada kocaman yaratıklarla dolu bir mağara var.
Bunun tam olarak bana ne katması gerekiyor?
Aslına bakarsan hiçbir şey. Yalnızca yavaş yavaş hayatta kalmaya devam etmek için kendine sürekli bir amaç ve başarı döngüsü yarattığını fark ediyorsun.
Yani sonsuza dek daha iyi bir levele ulaşacağımı umarak seyahat etmeye devam edeceğim.
Evet, tam olarak böyle. Niye ki, bir sorun mu var bunda?
Yok canım, ne sorunu? Yalnızca hayatımın sonsuz bir döngü olduğunu ve benim de oltadaki muzun peşinden oradan oraya koşan bir maymun olduğumu böyle yüzüme vurmam biraz ağrıma gitti, o kadar.
Hey, biraz fazla gerginsin. Abartma bu kadar. Gel sana bir bardak sakinleştirici çayımdan ikram edeyim. Al, iç bakalım şunu. Nasıl? İyi geldi mi?
Evet, başımın ağrısını biraz dindirdi sanki.
Evet, anlat bakalım. Level sekiz hakkında ne düşünüyorsun?
Bu mağara konsepti falan bayağı hoş ama şu aradığım cevap olayını çok anlamadım aslına bakarsan.
Çok basit. Kendini hayatın anlamsızlığından kurtarmak için bazı sorular sordun ve level sekizde de o soruların cevaplarını aldın.
Sahiden hayatın anlamı bir sürü yaratık ve dar tüneller mi?
Evet, hayatın anlamı aslında anlamsız olması. İnsanlar oldukça kötü ve bencil varlıklar. Her gün yatağından yalnızca daha iyi bir güne uyandığını umarak kalkmaya devam edeceksin ve bu oldukça acı bir cevap. Level sekizdeki yaratıklar da bunu temsil ediyor işte.
İyiymiş. Bu çay bayağı iyi bu arada, eline sağlık.
Afiyet olsun, özel tarifim.
Peki bu otel neresi? Oldukça hoş bir yere benziyor.
Burası mı? Burası benim iç dünyam. Sherlock'un zihin sarayı gibi düşünebilirsin. Bir şeyler yazmak için ya da ara sıra dünyanın ağır gelen yükünden saklanmak için buraya geliyorum.
Bayağı temiz bakmışsın buraya, belli oluyor.
Evet, nihayetinde yuvanı temiz tutmak önemlidir, değil mi? Çünkü başını sokabileceğin tek yer orası.
Eh, sanırım benim de ihtiyacım var böyle bir yer.
Güven bana, zaten sahipsin.
Ben bir şey sormak istiyorum gözlüklü adam.
Tabii, dinliyorum.
Şimdi ne olacak? Bunca yol geldim. Sonsuza dek yürümeye devam mı edeceğim?
İnan bana, hiçbir fikrim yok eski dostum. Bunun cevabını bulmak tamamen sana kalmış.
Aman amma da sıkıcı işlermiş bu sonsuz labirentler arasında yürümek falan. Ben en iyisi şurada bir köşeye kıvrılayım şöyle, sonsuza dek yatayım böyle, oh.
Bak işte ona izin veremem.
Niyeymiş? Aa, biraz başım döndü sanki.
Üzgünüm eski dostum.
Hadi ama gerçekten içeceğime bir şeyler katmak gibi bir klişeye başvurmadın değil mi?
Ne yapsaydım? Şu hafıza silen hapları al iç mi deseydim?
Hafıza silen hap mı? Niye hafızamı silmek istiyorsun ki? Aa, aa başım.
Bu haplar level sekizi ve cevapları kafandan tamamen silecek. Bu cevapları anımsasam bile artık sana önemli gelmeyecekler.
Neden? Neden böyle bir şey yapıyorsun? Yalnızca, yalnızca biraz huzur istemiştim.
Hadi seninle bir anlaşma yapalım eski dostum. Uyandığında vazgeçmek istediğine dair hiçbir şey hatırlamayacaksın ve yeni leveller keşfetmeye devam edeceksin. Hala savaşmak zorundasın.
Sen kimsin?
Aa, ben mi? Beni çok yakından tanıyorsun. Tüm bu yolculuğu birlikte yaptık. Seni asla terk etmedim. Bu dünya aslında senin, ikimizin dünyası. Ben senin. Ben senin hala savaşmanı isteyen parçanım.
Has siktir ya, seslerimizin aynı olmasından anlamam lazımdı bunu.
Evet, oradan anlayamamam biraz komik oldu.